Bisirme taklid maklid derketine.
Adamın biri sağımda. Adamın biri sağımda. Ayak sesini verdi bu adam. Kesinlikle adamın biri sağımda. Hamıların sıkarken buraya gelmiş olabilir ha. Adamın biri sağımda. Ya buraya bomba atsak ya da farklı bir şey. Ama adamın biri sağımda. Ayak sesini aldım ha. Ana! Mother! Oha ma bu taşa da vurmazsın be şu. Kıçın kıçın kıçın. Kıçın. Ulan mazot bitmiş. Yolu kapa, yolu kapa.
Kargo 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 Rammus kargo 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 kargo.
<laughs> Kargo tamam kanka, sakin ol kanka, <laughs> kargo tamam sakin ol. Olabilir böyle şeyler. Şu çantayı alayım, şunu da alayım. Allah razı olsun. Yine arabayı sağa çekti. Sanırsam sıkışmak istiyor. Aldım avını, çok güzel. Gerçekten etkileyici bir kargo. Vallahi yayına nereden bakıyor anlamadım ki. Buradayım. <laughs> Yayına bak, ben buradayım. Yazık ya. Ne yapıyorsun lan amın oğlu? Ha sen beni mi ghostluyorsun ha? Çakal. Oğlum bari yayını götünü izleme ya. Ben diğer tarafta. Kolunu bacağını sikeyim. Aa! Şimdi o amın oğlu nerede? Zın! Tamam sıkma boş ver. Aa! Ya panik yiyeceğim. Gerçekten seni atan anne ya. Gerçekten seni atan. Gerçekten seni atan. Orospu çocuğu. Şimdi normal bir orospu çocuğu açılabilir. Neden? Yapmış bu amcıklık. Açılır abisin sen. Ama master orospu çocuğu, bu adam o mesleği okumuş, anladın mı? Artık açılmaz. Adam siksen açılmaz. O çünkü okumuş. Master yapmış. O adam çünkü master orospu çocuğu. Onu kurtaramayız. Evet evet dört yıl okumuş. Diğeri iki yıllık, bu dört yıllık. Burada bir yerde adam var. Kesinlikle bir yerde adam var. Bak dışarı çıkarım öldürür beni direkt. Bak garantisini veriyorum onu size. Tam tepik sendeyiz.
Ne yapıyoruz anlamadım ki ben.
Kanka domalıyoruz. Hepimiz birbirimizi sikiyoruz şimdi bak. Pascal beni sikiyor, ben Arda'yı sikiyorum, seni de Arda sikiyor. Böyle bir zincirleme ne yoksan içindeyiz yani. İsterseniz yani.
Ben kime?
Sen galiba duvara sikebilirsin. Orada duvar galiba. Karşındaki duvar. Oraya sikebilirsin. Kanka bir tane espri yapsan ya. Esprin var mı? Es espri kabiliyetin var. Oğlum mermiye kafasını atıyorum ama şey gitmiyor oraya.
Kör olasın kaynana, kapıda hekim olur. Kör olasın kaynana, her yerde hekim olur. Aman başım, nanay, nanay, çok içim, nanay, nanay, balım, nanay, nanay.
Platoniklere, tek başına yatanlara, gel bize gidelim diyenlere, eksini unutamayanlara,
Sen abi! Ne var amına koduğum? Geri zekalı!
yapanlara, dur kız daha bitmedi. Üniversiteyi tutturanlara ya da seneye bırakanlara, işbaşı yapacak olanlara, çalışanlara, patronlara,
Geri zekalı. Aa, aa. Adam C işte bir altı mı? No! No! No no no! Kolsuz iso! Ne yaptın sen? E beni sikeyim ya! Ananı sikeyim. Hayır. Oğlum bu etkinlikteyiz ya.
iştenlere,
Sizi ananın amına koyayım, tamam mı?
araya
Oo.
Sizi ananın amına koyayım.
İslam abi.
Abinizin amına koyayım.
İslam abi.
Kalk! Gitsene buraya. Vurma piç.
İslam abi.
Lan ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Diyorsun.
Arda Enes. O Enes vurma.
Aslan kapı. Amına koyayım, ne biçim vurdu ya?
Kör olasın kaynana, kapıda hekim olur.
İslamAbi ne yapacağız? Ben oynayacağım mı yoksa çıkacağız mı?
Sen öldün oğlum.
Aa ama bitmedi. Yok Akçici ben böyle bir şey görmedim.
Ne yaptı? Siktir et. Siktir et. Sıkıntı yok. Oh! Yes motherfucker! İşte bu! İşte bu! İşte bu! Yes! Yes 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 yes! I'm in chat!